Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize ile karşınızdayım. Güncelleme sonrası ilk videomuza hepiniz hoş geldiniz. Yükseltme videoları da gelecek arkadaşlar. Köyü tekrardan max'a doğru ilerleteceğim. Ama öncesinde bu güncelleme ile birlikte Klan Ligi madalyalarıyla 4 tane kostüm, 1 tane arka plan alabiliyoruz. Tabii ki aşırı pahalı. 2000 madalya kostümlerin tanesi. Arka plansa 2400 Klan Ligi madalyası istiyor arkadaşlar. Arka plan anaköy için değil. Soranlar oldu. Dün bayağı soran oldu. Bir arkadaşımız da sağ olsun denedi bizim için 2400 madalyaya. Arka planı da aldı. Videonun ilerleyen kısımlarına onu da ekleyeceğim. Klan Savaşı arka plan olarak geldi arkadaşlar. Hepsini tanıtacağım. Tabii ki çok fazla madalya istediği için küçük hesaplarımı alacağım. Bu hesabımda 2100 küsür madalya var. Bir tanesine kralı, bir tanesine kraliçe kostümünü alacağım. Kostümlere bu kadar madalya değer mi derseniz bence özel yapım olduğu için bence değer arkadaşlar. Yani almak için bayağı bir çaba sarf etmek gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel kostümler. Bu arada yanlarında getirilen barbarlar, okçular da yine aynı kostümden oluyor. Yani efsanevi kostüm gibi oluyor. Hepsini detaylı bir şekilde göstereceğim. 2 saniye izleyip like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans haberleri içinse kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Dükkandan herhangi bir satın alım işlemi yapmadan önce de içerik üreticisi destekliye Emre kodunu yazarsanız çok sevinirim. Altın bilet alacaklar store.supercell.com'dan alırsa da 98 TL'ye geliyor. Onun da bir kez daha bilgisini vermiş olayım. Hızlı bir şekilde videoya giriş yapıyorum. İyi seyirler. Titan Ligi'ni temsil eden Lig Kralı kostümü, Şampiyon Ligi'ni temsil eden Lig Kraliçesi kostümü, Efsane Ligi temsil eden Lig Koruyucusu kostümü, Usta Ligi temsil eden Lig Şampiyonu kostümü ve Savaş Arenası arka planı. Arka plan muazzam arkadaşlar. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Şöyle göz işaretine tıkladığınızda arka planı görebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi anaköy için değil arkadaşlar bu. Klan savaşındaki düzeninizde görünüyor. Yani rakip size saldırırken bu düzeninize saldırıyor. Arka plan efsane. Şimdi gideceğim 2000 madalyaya Lig Kralı efsanesini alacağım bu hesaba. En sevdiğim bu, bir de kraliçe. Kraliçede yay yok, öyle ok fırlatıyor böyle. Büyülü ok fırlatıyor. Özellikler, özel model, özel kaplamalar, özel animasyonlar, görsel efektler, ses efektleri, özel çağrılan birimler diyor. 2000 madalya. Hayırlı uğurlu olsun. Seç dedim. Nerede benim kralım?
Goblin köylerinden bir tanesinde yakın çekimde bakalım. Özelliğini basalım. Fena yürüyüşü var. Yandaki barbarlar nasıl görünecek? İlk defa deniyorum ben de. Normalde bu gibi gelecek. Junior Lig Kralı Barbarları. Yanında çağrılan barbarlar da Lig Kralı kostümü var. Şimdi diğer hesaba da kraliçe kostümünü alacağım. 2000 madalya. Bu hesaplarda madalya ihtiyacım yok arkadaşlar. O yüzden alıyorum, tanıtım amaçlı. Yani aldığınızda neyle karşılaşacaksınız? Onu gösterebilmek adına. Kralımız bu şekildeydi. Bir de gidelim köy binası 11 hesabımıza kraliçeyi alalım. Köy binası 11 hesabındayım. Lig kraliçesi. Gördüğünüz gibi elinde yay yok. Havada uçan bir ok var. Eliyle yönetiyor. Psikopat bir şey. Özel model, özel kaplamalar, özel animasyonlar, görsel efektler, ses efektleri, özel çağrılan birimler, ekstra efektler. Ayakları bandajlı. Zombimsi biraz. 2000 madalyaya bunu da alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Seç dedim. Kraliçem. Neredesin? 2000 madalyaya Lig Kraliçesi kostümü. Şimdi buna da bir yakından bakalım. Havada uçan okuyla geliyor. Üstüne tıkladığımızda ok etrafında dönüyor. Şöyle bir deneyelim. Yanında çağrılan okçulara da bakacağım. Elinde yay olmadan üçlü ok çıkıyor. Bak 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 bak. Büyücü kraliçe gibi olmuş. Şu özelliğini basayım. Junior kraliçeler de, Junior okçular da geldi. Turuncu kelleliler.
Junior'ların elinde de yay yok. Okları o şekilde fırlatıyorlar. Animasyon olarak çok iyi olmuş. Hani ilk hangisini alalım derseniz bence benim en sevdiğim Lig Kralı efsane görünüyor arkadaşlar. Sonrasında kraliçe, koruyucu, şampiyon diye giderim. En az sevdiğim şampiyon çünkü çok soluk renk, beni bilirsiniz. Soluk renkli kostümleri hiç sevmiyorum. Çünkü saldırı esnasında köyde kahraman arıyorum. O yüzden hiç sevmiyorum. Yani girmişken bunları da gösterelim. Görmeyenler varsa. Lig koruyucusu. Efsane ligi temsil eden koruyucumuz. Usta Lig'in sembolünü kafasında olan şampiyonumuz. Şöyle aramaya gibi pelerini var. Kızıl saçları. Bu da 2000 madalya. Videonun sonuna da arka planın alınışını ekleyeceğim arkadaşlar. Kısa bir video olarak. Onu da ekleyeceğim. Klan savaşı üstünde kullanabileceğiniz arka plan. Güncelleme sonrası istediğiniz bir video var mı arkadaşlar? Neyi çekelim? Süper domuz binicisini mi çekelim? Çırak koruyucu ordusunu mu çekelim? Yani kombinli şeklinde mi çekelim? Yoksa yeni gelen asker seviyelerini mi çekelim? Hangisine öncelik verelim daha doğrusu? Onu da videonun altına yazarsanız çok sevinirim. Sıra sıra ilerleyeceğiz. Bu videoluk bu kadar. 2 saniye verip like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncel Clash of Clans videolar içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Kendinize bakın. Hoşça kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızlar. Allah'a emanet olun.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.